Hadi git. İş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git de şen şakran geçen günlerine gün ekle. Beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar, uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar. Hadi git. Benden sana dilediğince izin. Öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın izin. Kahrımın nedenini söylesem irkilirler. Çünkü herkes beni Mecnun seni Leyla bilirler. Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi git. Ne bir adres, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık mutluluk kadar bırak. Hadi git. Her darbene tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur pişmanlığıma benim. Yâri Ferhat olanın ellere ülfetine, şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine. Hadi git. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Hadi git. Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin, resmini modern ressamlar çizsin. Ne vedaya gerek var ne de mektubu hacet. Git de Allah aşkına bir selama muhtaç et. Hadi git. Güllere de aşk olsun. Sen kokacaksan, Fallara da aşk olsun. Yine sen çıkacaksın. Kopsun inceyse artık bu bağ, bu düğüm. Her gece daha berbat, daha vahim gördüm. Korkulu düşlerimi yorumdan kaçırıyorum. Sırf sana üzülüyor, sırf sana acıyorum. Hadi git. Hadi git. İş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Hadi git. Hadi git.
Ses. Ses. Cemal abinin çok sevdiğim bir şiiriydi. Onu sizlerle paylaşayım istedim. Buradan saygılarımı sunuyorum. Cemal abi Kocaman.
Çok da güzel okudun, çok da güzel okumuşsun.
Sağ ol.
Tebrik ederim. Senin sesin şey gibi ya, sanki dublajcılar gibi okumuşsun yani.
Teşekkür ederim.
Dublaj yapanlar var ya. Gerçek söylüyorum, sen Ankara'da olmasan, burada olsan var ya, dublaja da gidersin biliyor musun? Dublaj yaparsın yani. İnan bana. Yani bir jönü falan güzel bir e, temsil edebilirsin yani. Bir jönün yani seslendirmesini yapabilirsin.
Şarkı sunuyorum. Dublaj abilerime şarkı sunuyorum.
Tebrik ederim yani. Bravo.
Ne yapalım bir...
Evet, şimdi e, sıra herhalde e, bir şey bir de <laughs> bana mı geldi sıra, ne yaptı?
Ha. Canım.
Bir şeyler oldu. Evet. Oylamalarda, oylamalarda durum ne? Onu bir daha görelim. Tamam. Oylamalarda durum ne? Re. Re majör.